Yerinden ettim ben, rahatsız ettim, üzdüm diye bir karınca ya nedir yani? Biz basıp geçiyoruz. Hayır, öyle değil. Canı var tatlıdır. Senin canın nasıl tatlıysa onun da canı var tatlıdır. Evet, ezmeyeceğiz. İşte onu bu güzel insan karıncayı götürmüş 2 gün evvelki yerine koymuş adam. Bu adam, evet bu adam diyor ki Ya Rabbi sana hakkıyla ibadet edemedim, kulluk edemedim. Ama iki demedim, Allah iki demedim. Sana hiçbir şey ortak koşmadım ya Rabbi. Buna güveniyorum. Deyince Cenab-ı Hak ona ilham diyor ki bir ses. Sen böyle diyorsun ama falan gün karnın ağrıdı. Sordular sana. Neden karnın ağrıyor? Süt içtim de ondan karnım ağrıdı. Hani ya her şey bendendi. Sütten bildin. Yani işin inceliği böyle ama bize göre bu biraz, biraz şeyli. Ama işin aslı budur. Her şey Allah'tandır. Allah'a bağlanacağız. Ben onun için diyorum ki başını sıkılınca cinciye minciye gitmeyin. Müminin tek varlığı var, sığınacağı yer Allah. Sıkılınca Allah, güvenince Allah, sevinince Allah. Her zaman melceği başvuracağı yer sırdaşı Allah. Onun için her konuda Allah'a sığınacağız. Evet, bu güzel adam işte böyle şirki de bize anlatmış oldu. Bunun şirk koşmamayı, ortak koşmamayı Allah sever. Bir de arştan yeryüzüne bizim insanca yaşamamız için, dünya ve ahiret mutluluğumuz için indirilmiş olan Allah'ın kopmaz ipi Kur'an-ı Kerim'e toptan sarılmamızdan Allah memnun olur. Bunlardan memnun olur. Sevmediği şeyler. Sevmediği şeyler bir. Ve yakrahum kıyle ve kâle. Birinci madde bu. Dedikodu. Dedikodu. İkincisi çok soru soruyor adam. Küçük düşürmek için. Üçüncüsü mal ziyaı. Bu konulara daha da gireceğiz. Evet, bunlara dikkat edeceğiz. Biz akıllıyız ve inanıyoruz. Yarın bu dünyada yaptıklarımızdan sorguya çekileceğiz. Mahcup olacağız. Olmamak için orada dünyada ukbada sevilmek için insanlar ve Allah tarafından şimdiden akıllı hareket edelim diye bunları size hatırlatıyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın aziz seyirciler.